Merhaba arkadaşlar. Dün size şeyden bahsetmiştim. Doğum günümde ne giyeceğimi bahsetmiştim ve doğum günümde tam da böyle gördüğünüz gibi olacağım. <laughs> Şu kol düşüyor, bir dakika. Düştü daha doğrusu. Yani tam da doğum günümde böyle olmayı düşünüyorum. Gerçekten o kadar güzel ki yani anlatamam. Hem zaten ben de beğendim. Yalnız bu benim kazağım. Evet, yanlış duymadınız. Ben kazağımı elbiseye dönüştürdüm. Ve topuklu ayakkabılarımı da giyeceğim. Dur şunu da göstereyim. Topuklu ayakkabımı da giyeceğim. Şöyle. Şuralar çıktı. O yüzden ben bunu böyle şey yaptım. Böyle tokayla bağladım. İkisinin de şeyleri yırtılmış. Ama onları annem silikonla şey yapıp birbirine düzeltecek. Ama doğum günüme birazcık daha var. Yani yaklaşık 2 gün kaldı. Evet, 2 gün kaldı doğum günüme. Ve TikTok'lu pasta yaptıracağız. Yaptırdık daha doğrusu, sipariş verdik. <clears throat> Biraz konuşmam yani biraz <clears throat> şey <laughs> balgam vardı da neyse. Şey babam ha ben yok ne benim ya, neyse. Babam şey sabah biz uyuyorken gitmiş pastaneye siparişi vermiş. Çok mutlu oldum. Bu kadardı yani TikTok'lu pastam yarın gelecek. Şu an hazır olmuştur galiba. Olmuş mudur ki? Neyse, hazır olmuştur. Yarın da gelecek. Onu da size kesinlikle göstereceğim. TikTok videosu çekeceğim. Galerime kaydedeceğim. Bir de şu an çektiğim var şu an kadar. Bir de pastamı şey yapacağım. TikTok'a atacağım. Çekip. Bir de galerime kaydedeceğim o videoyu. Öyle yani. Başka ne diyecektim? Heh, bakın pastama süsleri var. Geçen doğum günümden kalmalar pastama süsleri var. Onları da doğum günümde size gösteririm. Bir de şöyle bir şey yaptım. Herkes şiş çubuklarını bilir. Şöyle yaptım. Şu siyah.
1. Bu da 1. Yani plastiklerden 11 şekli yaptım. Çok güzel oldular. Bunlar ne diye soruyorsanız böyle şiş yaparken falan oradaki çubuklar var ya. Ben aslında onları kullandım. Böyle şekil verdim. Bu şurasını böyle hafif kırdım. Böyle oldu yani. Ondan sonra boyayla geçtim. Pastel boyayla boyadım bunları. Ve pastanın üzerine böyle koyacağız ve 11 yaşıma özel 11 yazısı olarak böyle pastanın üzerine koyacağız. Çok güzel oldu. Ay, bir de şöyle bir şey yaptım. Bir de şöyle bir şey yaptım. Dur sizin için okuyayım. Alara 1124 ve TikTok. Çok güzel oldular. Ama kalbinin içinde boyamadım ama